Enerji. Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardımdan konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi? Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yok bende olan yok sende. Kalite gör sayemde. Okunmaz esamende. Adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzında kuş tutsan, isareye yatsan, cürmün kadar yer yakarsın canım ateş olsan. İkinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsan. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah'ın lütfu bana bitmeyen bu enerji.